Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hamburger setiyle oyun oynuyoruz. Ondan sonra makinemiz de var. Kızartma yapalım ilk önce. Hemen şunu yap. Hemen geliyor mu acaba bilmiyorum.
Merhaba.
Merhaba.
Burası ne yapıyor acaba? Karnım çok acıktı. Pratik neler var acaba menüde?
Tost var, dondurma var, içecek var, hamburger var, köfte var,
Hmm. Spagetti var mı?
spagetti var.
Ben bir porsiyon spagetti alabilir miyim?
Hangi renk? Rengarenk de var.
Normal bildiğim spagetti sarı olsun.
Sarımız bayağı az kaldı.
Fark etmez, olduğu kadar. Canım çok çekti.
Tamam. Hmm, hangi tabakta? Şunu da çıkartalım, fazla kalmış. Ya. Hemen müşterimizi bekletmeyeyim. Hemen yeşil aynı şey yapayım. Aç şunu. Hemen. Yanına da salata yapayım. Müşterimize ikram olsun. Hemen. Hemen böyle ovalım. Bir tane şeyle. Dur. Yarısı kalsın. Bu kısmını da hop. Allah tabak. Hemen şöyle koyalım. Yallah bismillah. Mesnevi'den ben sana kandım. Koyalım.
Nerede kaldı bu yemek acaba? Karnım çok acıktı. Hemen geleceklerini söylediler. Müşteri kaçırmamak için hemen hallediyoruz diyorlar. Gelmiyorlar. Bakar mısınız? Benim siparişim vardı. Hemen geleceğini söylemiştiniz.
Geliyor şimdi. Hemen bıçak yardımıyla, çatal yardımıyla.
Beş dakika içinde gitmem gerekiyor. Siparişim gelmezse iptal etmek zorunda kalabilirim. Önemli bir işim var.
Tamam. Geliyor. Hemen şu kalan kısımlarını da bastırayım. Hemen şöyle. Nerede o? Böyle şeyimizi koyalım. Şunu da kapatalım ağzını. Ondan sonra makarnamız hazır. Beyefendi, beyefendi.
Efendim?
Yemeğiniz hazır. Hemen geliyorum. Alın. Yanında hamburger ister misiniz?
Teşekkür ederim.
Bir tadına bakayım buranın.
Karnım da çok acıktı. Hemen yiyeyim de işlerimi halledeyim. Hmm, açlıktan mı acaba? Çok tatlı geldi. Ya da hanımefendi çok lezzetli yapmış. Hemen yemeliyim. Randevum var. Hastanede doktor bekliyor. Hmm.
Çok tatlı. Bugün de karnım doydu. Allah'a şükür. Neyse ben hemen gideyim de işlerimi halledeyim. Hesabı ödeyelim. Bakar mısınız?
Bakarım.
Hesabı alabilir miyim?
Tamam. Hmm, elli T L.
Buyurun.
Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Çok lezzetli olmuş. Bir daha gene tekrar gelmek istiyorum.
Tamam olur, her zaman size yemek veririz. Her zaman bekleriz. Buyurun gelin.
Kolay gelsin.
İşçiler hemen öğlen yemeğine gelebilirler. Hemen burayı yıkamam, toplamam falan lazım. Çok olsun dökeyim ben şunları. Şimdi yıkayayım şuradan. Hemen şöyle yıkayayım şunları. Koy. Kaşığı da yıkıyorum. Ondan sonra hemen çatalı da yıkıyorum. Ondan sonra şey bulaşık da bitti ya. Ondan sonra bulaşık bitti. Ondan sonra şimdi yemekleri yapmam gerekiyor. Ondan sonra biraz sebze falan yapalım. Hemen şuradan brokoli alır.
Ben tost alabilir miyim? Kolay gelsin. Neyli tostunuz var?
Salamlı kaşarlı.
Salamlı kaşarlı. Ben bir tane alabilir miyim?
Alır.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Borcumuz ne kadar?
Hmm, yirmi.
yirmi lira. Buyurun.
Teşekkürler. Yine bekleriz.
Kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim. Yine bekleriz. Şimdi işçiler gelebilir, hızlıca şey yapmam gerekiyor. Şimdi ne yapsam? Köfte. Köfte. Aklıma gelmişken yapayım. Şu an bunları şuraya koyayım. Allah kırıldı. Hemen şöyle dili falan filan yapayım. Ondan sonra işçiler hemen gelebilir. Hızlıca. Hızlıca köfteleri yapayım. Tabak nerede? Etmem gereken malzeme kısmında. Arkadaşlar hangi yemeği seviyorsunuz? Ben ben köfteyle patatesi seviyorum en çok. Siz de yorumlara yazarak söylerseniz çok sevinirim. Yani. Hemen şöyle köftemizden birisi hazır. Şimdi ikinciyi de yapayım. Zaten genelde bu kadar köfte olabilir. Bu kadar köfte yeter. Çok köfte olmasın. Ya. Hemen şöyle koyalım. Aa, işçilerin gelmesine beş dakika kalmıştı. Unuttum ya. Hemen şöyle. Allah.
Hemen şöyle.
Kolay gelsin. Biz geldik Ayşegül, yemek saatimiz.
Tamam. Ne istersiniz?
Tost, hamburger, köfte.
Tamam.
Alabilir miyiz?
Olur. Köfteler ısınmış. Hemen şunu fırına koyayım. Hemen veriyorum. Şimdi hamburgeri de yapayım. Hemen şöyle. Şundan koy. Şöyle koy. Ondan sonra hemen tostumuz burada ısındı. Ah, elim yandı. Hemen. Ondan sonra köfteyi şöyle koyayım. Çatalı da koyayım. İçecek ister misiniz?
İki tane ayran.
Ha, iki tane ayran hazır. Alın.
Teşekkür ederim.
Rica ederiz. Her zaman bekleriz. Afiyet olsun.
Hmm. Ayşegül, borcumuz ne kadar?
Efendim. Hmm, yüz. Yüz lira. Teşekkürler.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ ol. Yine bekleriz. Bay bay. Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.
Bye. Arkadaşlar kanalıma abone olup bildirim Arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay.